Takriben yedi ay önce de Trabzon Ortahisar ilçesinde bulunan Profesör Doktor Necmettin Erbakan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Kudüs tarihinin aktarıldığı bir sergi uygulaması başlamıştır. Bu köşede Kudüs'ün beş bin yıllık tarihi anlatılırken kronolojik bir dil kullanılmış ve özellikle bin dokuz yüz on yedi sonrasında yaşanan Türkiye ve tüm dünyanın vicdanını kanatan yönlerine de vurgu yapılmıştır. Bunun yanında Türkiye'nin de Kudüs davasındaki destekleyici rolünü de vurgu yapan fotoğraflar sergide yer almaktadır. Kudüs'e Selam isimli bu sergi uygulaması çeşitli yalan ve iftiralarla dolu bir şekilde birileri tarafından basına servis edilmiş, Sözcü gazetesi de bütün haber tekniklerini hiçe sayarak ve kasıtlı bir şekilde kamuoyunu yanıltıcı, utanç verici bir haber yayınlamıştır. Konuyla ilgili dernek olarak anında bir tekzip metni yayınlayarak kamuoyu bilgilendirilmiştir. İsteyen herkes bu tekzip metnini derneğimizin internet sitesinden ve sosyal medya platformlarımızdan temin edebilir. Bu yezmet, bu yetmezmiş gibi içinde eğitimcilerin, yani çocuklarımıza eğitim veren öğretmenlerin de olduğu bir sendikada bu konuyu gündeme getirmiş ve kamuoyunu kasıtlı bir şekilde yanlış yönlendirmiştir ve yönlendirmeye de devam etmektedir. Yeni nesle doğruluğu ve dürüstlüğü öğretmekle mükellef kişilerin böyle önemli bir konuda kasten yalan ve iftiraya başvurmalarını kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Sendika, sergide kullanılan ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mührü şerifi olan grafiği kimler tarafından peydahlandığı bilinen ve kasıtlı olarak İslam'a hakaret algısı için kullanılan bir gruba mal ederek bilinçli bilinç altlarındaki duyguyu açığa çıkarmıştır. Buradan şunu sormayı bir vazife biliyorum. Sizler kimin öncü, sözcülüğünü yapmaktasınız ve hangi milletin duygularını dejenere etmeye çalışmaktasınız? Aynı yönetimi, yöntemi yine tarihte tüm İslam milletleri ve devletleri tarafından ortak olarak kullanılan ve Osmanlı ecdadımızın da alay sancağı olarak kullandığı kelime-i tevhid, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür grafiğinde de göstermiş ve bu söylemlerle İslami simgeleri terör gibi kavramlarla bağdaştırmaya kalkışmıştır. Bu anlayışı reddettiğimizi ifade ederken bunu tarihin en şerefli milleti olan Müslüman Türklere bir hakaret kabul ettiğimizi belirtmek istiyorum.
Sergide kullanılan ve rahatsızlık sebebi olan bir başka nokta da asil ve aziz milletimizin Kudüs'e verdiği desteği gösteren karelerdir. bin dokuz yüz seksende merhum Erbakan hocamızın önderliğinde Konya'da yapılan tarihi Kudüs mitingiyle iki bin dokuzda Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın Davos'ta dönemin işgalci İsrail temsilcisine gösterdiği ve dünya kamuoyunun hala unutamadığı tepki Kudüs davasının dönüm noktalarından sadece iki tanesidir. Bunun gibi daha önce örnekler, daha nice örnekler şerefli tarihimizde vardır, olmaya devam edecektir. Bahse konu sendikanın Trabzon temsilciliğin yaptığı bu hezeyan dolu hareketle yetmezmiş gibi genel başkan düzeyinde bu konunun tekrar ısıtılıp kamuoyunun meşgul edilmesi de ayrı bir hezeyandır. Yalan ve iftiraların son perdesinde derneğimize başka bir iftira daha atılmıştır. O da derneğimizin bir siyasi parti il yönetimiyle tümüyle işbirliği içinde olduğu algısıdır. Bu da büyük bir yalan ve bühtandır. Trabzon Kudüs Kardeşlik Derneği herhangi bir siyasi parti değil. Kudüs konusunda hassasiyet gösteren tüm gruplarla işbirliği içinde olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Son olarak şu hususların altını bir kere daha çizmekte fayda görüyoruz. Kudüs davası siyasi bir mesele olmaktan öte her şeyden önce bir insanlık sorunudur. Kudüs'e Selam isimli sergi Kudüs tarihini yaşanan gerçekleriyle birlikte gözler önüne sermiş, İsrail'in Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği gibi kurumlar tarafından bile zikredilen işgal yönü gözler önüne serilmiştir. Kudüs'te yaşanan işgal uygulamalarına başta şehirde yaşayan Müslümanlar, Hristiyanlar, vicdan sahibi Yahudiler, dünyanın birçok noktasındaki insan hakları izleme kuruluşları karşı gelirken, bölgenin yüzlerce yıl barış içinde yaşamasını sağlamış bir milletin torunları olarak bizler elbette tarafsız ve umarsız kalmamız söz konusu değildir. Bu aziz milletin yüreğindeki İslam ve Kudüs davasını söndürmek isteyenler boşuna uğraşmaktadır. Bu ve benzeri çıkışlarla asil ve aziz milletimizin arasında ayrımcılık ve bölücülük yapmak kimsenin yanında bırakılmayacak, gerekenler hukuki zeminde takip edilecektir. Atılan iftiraları hukuk ve maşeri vicdan gereken yere koyacaktır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kudüs davasını tüm siyasi ve diğer kısır tartışmalar dışında tutmak suretiyle savunmaya gayret edecek, zalimin zulmünü her fırsatta dile getirmeye gayret edeceğiz.